Yılanı da çekseydin ya.
Yılanı çektin, o tepkini nasıl çekebilirim?
Anne.
Allah.
İnşallah istediyor.
Allah iftihandan korusun.
Bu var ya anne. Çok fena.
Bence hoş, biz güneşe kaldık.
Öyle deme ya. İyiydi öyle demeseydin.
Ama öyle. Şimdi şemsiye çakacağız.
Daha çakamadık dur.
Ömerli Barajı'nın yanındayız.
Şekeri.
Aa, bin euro.
Bu. Ha, şu ağacın. Şurasını para satın almaya var ya. yüz elli iki yüz lira para ödersin.
Yastığın altında sakla.
E biz ne yapacağız şimdi? <laughs>
Odunu atmışlar da bunu odunu aldım da şey gitti ona.
He. Ben de yakacağız diye sandım.
Yakacağım bunlardan var. Ben bunu şimdi aldım.
Ya bin euroyu yakacağız.
Evet.
bin euro.
Para böyle.
Tamam vallahi on
Para böyle bir şey.
on buçuk lira vallahi.
Annem sen nereye oturuyorsun? İnceliklerini bizden bahseder misiniz Zarif Senler?
Böyle odunu kırıyoruz.
Kıramadı ama.
Böyle koyuyoruz.
Kırdı işte.
Galiba biraz daha ince olur.
Evet anne o ne?
Bir daha kıralım.
Kadına yakışmıyor o yaptığın işler. Şunu şuna bağlayalım da devrilmesin diye.
Şemsiye hiç tutacağım mı?
Evet, balık kazıklarını çakıyor. Heh. Al sen şimdi.
Boncuk'umu yapayım ben de. Neresinde anne?
Nuriye nerede Esra?
Eskinde ortadan kaldırdık. Aklımı seveyim. Hatıp diye kutup.
Babamın laflarını alıp alıp gelme.
Güneyde öyle demiş, eşeğe bağlamış. Kavağın ucuna.
He.
Kavağı kesmişler.
Al.
Eşeğin şeyi de devrilince eşeğin kendi yukarıdan gidiyormuş. Sakın Allah'ım sakın demiş. Ayakları kafana değmesin demiş. Ama öncesinde bu icadı yaparken de demiş. Kafaya bak demiş. Hatıp değil, kutup demiş.
Esra Hanım, boncuk mu yapıyorsunuz?
Evet.
Esra'nın takı sayfasını takip etmeyi unutmayın.
Ben şu balıkçıların oraya bir ben balıkçıların o tarafa
Aşağı yorumlara yazarım.
Bu cebimde.
doğru bir salatalık daha verelim.
Dur vereceğim salatalık hemen.
Baba bir tane salatalık geç. Kedi yok.
Orada köpeğin yüzünde kedinin ne çalgın?
Aynen. Burada köpek barınakları da var hep.
Kedi yok işte onun için.
Onun çocuk kurtu da.
Baba aynen hiç kalmadı.
Ömür ben koyayım mı?
Ezmeden baban kırır bize sen.
Al biz ayıklayalım.
Ömür ben koyayım.
Sen kır da. Ben kıramıyorum. Yap.
Esmam leblebi poşetini ver kızım ezmeden.
Her gün işi bitmez mi ki? Bir soda gelse.
Saat kaç ya?
Ne?
Hani.
Hani
Bunların işi bitmez. Dün işi yok hala oydu.
Beslenme poşeti olacak.
Yaptığın işte cumartesi pazar tatil olacak.
Sarımsak mı koydun?
Ee, yiyelim anne.
Tamam.
Arkadaşlar beni benim o.
Aa, avokado mu getirdin hanımefendi?
Sala yumuşamış çürümüş.
Arkadaşlar beni
Sanki izleyenler yabancı değil, hepsi zaten bilen adamlar.
İnşallah şu adamlar yüzünden telif yemem ha.
Ne yemek?
Şarkı geliyor ya arkadan.
Telif mi?
Hı hı.
Ha. Söyle arkadaki şarkı şu, şu plakalı araçlara sahip de.
YouTube çekeriz kardeşim. Resminizi yaparsın.
Şuradaki şeyde bakalım.
Bir güneş gidiyor şöyle. Ha?
Ne gidiyor?
Şöyle gidecek güneş gayrı.
Ha.
Güneş şöyle gidecek.
Nereye gidecek yavrum?
O tarafa doğru batmayacak mı yavrum?
E biz ne yapacağız?
E, tamam işte arabanın gölgesi iyice vuracak bize.
Ha tamam.
Güneş oradan bakacak.
Tamam böyle gidiyor işte güneş.
Artık biz gölgede kaldık.
Alacağım. Ye. Ye ye.
Ben yok.
Al ye.
Yiyin kızım yiyin.
Ne biberle.
Bunlar
Evet çok güzel olur.
İmroğlu'nun bademleri mi yavrum?
Yok ki.
Kayınpederimin.
Babam mı verdi de?
Ne ya istedim ya.
Ha, ha şeyin. Bunlar çifte koyun.
Şey.
Nerede duydun da diyor bana.
Şey mi? Ahmet abinin mi?
Ha, çifte koyun. Gümüşlü değil.
Ha.
Sen tanımam o Ahmet'i.
Ha.
O da Ahmet de.
İyi de getirmişim.
Ha, tanımam.
<laughs>
Neyle top, neyi toplamış? Kirazıyla bunu mu? Yok.
Ceviz.
Cevizle bunu toplamış. Ben de badem istedim. Annem biraz koydu. Babam vermiyordu da.
Ah.
Adamın içtiğini çaldın işte.
Evet.
Adam ne? Üç öğün yemek yiyor.
Bağın duvarını bitirmiş.
Beş öğün.
Yıkılan yerlerin hepsini tamir etmiş.
Kırıyor. Neyle kırıyor?
Ara sorun.
Dedemin her şeyin aleti var. Bir şeyle kırıyor.
Tabii.
Aa geçen kampta biz onu aradık, görüntülü konuştuk.
Yani diyordu canım.
He.
Diyor. Bugün aradım da Ömer'le gideceğiz. Diyor da Esma haftada babamla gideceğiz diyor.
Aynen.
Yiyin kızım ben yiyorum yani. Sizden şey olmayınca ben bırak oraya mı kırmayı?
O yağlı ya.
Hafta hafifsin, doktor da hafifsin. Bu on diyeti bozacak yani.
Yeme kızım. Pizza da hamur yeme ya. Başka bir şey ye.
Ne yiyeyim anne?
Lahmacun ye.
Canım onu çekmişti.
Tabii tabii lahmacun pizzadan daha şey.
Lahmacun ye.
Zaten lahmacun diyet menülerinde var lahmacun.
Kızım şu yanıyor ya.
Lahmacun ye.
Yanıyor yanıyor. Ne yapayım, değiştireyim mi?
Al, al bunu ye de karnın olsun.
Yok yok saat dört beş gibi şey yaparız ama tavuğa inşallah bir şey olmaz.
Tavuk şurada. Oraya mı aldın?
Üçte ya.
Ha.
Yani üçte. Ceylan diyor orası.
Hani bana kuru üzüm verecektin anne?
Niye unuttun annem? Doldur alaydın o da.
Bugün alalım.
Evden mi?
Hı hı.
E var kızım evde.
Dolabın derin dondurucuya koydum.
Kuru üzüm alacağım.
Ve küçük dolapta da var. Şöyle kurtlanmasın diye koydum.
Bu ayakkabılarımızı nereye koyalım anne?
Baban karnına götürüyor.
O sana Instagram'dan atmıştım ya, buraya geliyor gözlük askılı.
Hı hı.
Onu on beş liraya satacağım.
Cezvenin içine koysana. Esma.
Gözlük askılı on beş lira satmayız.
Ama altta papatya beş tane, altta papatya beş tane var.
Tamam olsun.
Esma cezvenin içine koy anne.
yirmi liraya sat.
yirmi liraya satıyordum zaten de.
Gülcan.
otuza sat o zaman.
otuza kimse almaz.
Tamam sen yirmiden aşağı satma onları. Onlar uzun şeyler.
Piyasayı ucuzlatma.
Aynen öyle. Düşürme piyasayı.
Her şey zam geldi. Dolar artıyor. Allah'tan dolar düştü ya.
Bu kaç oldu?
sekiz kırkın altındaydı.
Altında düştü.
Ha.
beş yüz, beş yüz liraya yaklaştı gramı. Şu şeye bağlı.
Anne bir
Ayın on
Şey
verin.
dördünde
diyeceğim.
dört yüze düşer ya o.
Biden görüşmesine bağlı.
Dur şimdi buraları kapatayım da.
Dolar alayım mı almayayım mı diyorum işte. Biden görüşmesinde olumlu bir sonuç çıkarsa dolar iyice aşağı düşer.
Dolar düşer. Biden ona görecek de Tayyip.
NATO zirvesinde görüşecekler ya, S dört yüz F otuz beş meseleleri var ya.
Hmm. Anladım. Dur şunu kapatayım.
Diyet işinden sonra cilt bakımına geçtik. Portakallı kokuyor bu ya.
Ay bu ben hiç sevmiyorum kokusunu.
Yo güzel.
Güzel kokuyor.
Sanki portakal rendelemişler gibi içine. Portakallı kek gibi kokuyor.
<laughs> Baba bence sen
Nasıl acıktıysak gayrı.
Ay,
diyetin etkisiyle. Heh.
ayağım uyuştu ya.
Oo.
Geç oldu.
Bu kadar kırıp bu kadar kalan.
Kara kara. Köpeğe bak, ayı gibi lan. Nuriye, Nuriye senin kadar.
Çok demli oldu birinizinki ha.
Babam içer onu.
Bam demli içmesi yasak değil mi?
Yasak değil ya. Kim demiş yasağı? Çaylar.
Çaylar. <laughs> Çaycı Hüseyin'den.
Boyun kısa değil ama. Annem yapmalıydı onu.
Annem de boyu kısa değil ki.
Tıfıl.
Türkiye şeyinden uzun yine, Türkiye ortalamasından annem. Türkiye ortalaması bir elli beş miydi?
Tam annem de bir elli yedi de.
bir altmış.
bir altmış ne yok annem.
Ben bir elli dokuz falan sanıyordum seni.
Yok. bir elli yedi ya, benim annem tıfıl.
üç.
Çaylar. Bitti.
Böğürtlen Ağustos'ta falan mı oluyor ki?
Bebeğimi de yine.
Ebeveyn'in orada bir sürü var aslında.
Hı hı. Yes.
Yeriz yeriz. Olur olur. Kuş sesi.
Bak orman içi.
Su yok sanki anne.
Yok.
Değil mi?
Evet.
Su yok.
E nerede dolmuş bunlar?
Bak şurada damla damla damlıyor ama. Çok güzel ağaçların içinde bir alan bulduk. Yerlerde sarmaşıklar var hep. Çok gizemli, çok güzel bir yer. Büyük ihtimal aşağıdan su mu geçiyor? Hayır, ağaçların kökleri. Böyle bir alan. Gerçekten muazzam. Piknik yaptığımız yerde bir teyze örüyordu. Çok güzel örmüşsünüz falan diye annem söylemişti. Dedi biz öremiyoruz falan dedi. Kadın da al senin olsun dedi. Direkt verdi. Şimdi rahatsız olmasınlar onlar diye çekmek istemedim. Ama çok güzel örmüşler. Teşekkür ederim.
Evet, soslu kanatlarımızı dün geceden hazırladık, dinlendirdik ve bugün afiyetle yiyeceğiz. Ne kadar rejimde olsak da bugün yapacak bir şey yok. Allah hafizsin. Doktor da hafizsin. Ne kadar bize kızacaksa da kızsın gayrı, yapacak bir şey yok. Şu da yenir şimdi Allah için, şuna bak ya. Sarımsak iyi olur kardeşim, iyi olur. Sarımsak da iyi olur. Evet.
Oğlum da burada ekmek ziyan olacak. Neyse şunun içine koyayım. Leblebi, sarımsak. Havuç niye getirdiyse?
Rendeyle rende yok. Rende yok.
Kütür kütür yeriz, boş ver.
Evet.
Uzun şeyle getirdim. Onunla yap.
Tamam, benim salatanın için havuç doğrama.
Havuç yok.
Ben sade doğrayacağım.
Tam biber, domates, salatalık anne yeter.
Tamam, hayır, hayır kendin ye.
Tamam bir de.
Göbek de getirmişsin.
He.
Anne piknikle bu. Piknik şeyine ne arar göbek möbek?
Yani.
Ben öyle seviyorum. Göbekten soğudum artık.
Göbeğiyle havucu bir yaparım dedim. Size de çoban salatası.
Hmm.
Topçu geldi.
Neyse iyi mangalı da kurduk ki şimdi oraya kadar yakınlaşamazlar.
Bulamazmış bir şey sıra. Bizim yerimiz güzel yer tam.
He?
Yukarıda kuytuda ne kadar yer varmışmış.
Biz bir tane bir yer bulduk ağaçların arasında, çok güzel.
Madan üstüne şey atmış ha.
Annem işte ya.
Ben sana diyorum anlamam. Yok. Şeyi daha. Bir koluna da bir baktır anne. Ee, bir baktır anne. Babam da
Aralarını açalım ki pişsin. Heh. Şimdi şunları çevirelim değil mi kızım? O nar gibi de kızarıyor ha. Lan eskiden bir kebapçıydım oğlum üstüne.
Ben o suyu doldurmadım.
Heh.
Ürün tanıtıyor arkadaşlar.
<laughs> Ürün tanıtımı yerleştirdim araya.
Eğer siz de beğendiyseniz kaydırarak alabilirsiniz. Linki aşağı koy.
Hmm, sıcak versene de. Burası sıcak sıcak sıcağın arasına koy var ya efsane olur.
Tavuğu yiyeyim de.
Ben pasta yiyeyim ondan.
Hmm. Çatalla niye yiyorsun?
Sıcaktı ya.
Sarımsak bunun içine doğradım ben. Şuradan yiyebilirsin.
Arkadaşlar en son ne zaman yedim bilmiyorum.
En son da mangala geldik ya.
Anneanne oldu.
Anne.
Aa, ablam mı sıcak?
Ben geçen hafta geldim. İki hafta önce pardon.
Kapya.
Neredesin?
Ay midem alacak.
Aa, bu arada kamp demişken ablamın kamp videosunu izlemediyseniz gidin izleyin.
Siz o zaman ızgara günü var ya, o zaman ızgara günü var ya, o zaman
Kamp videoyu şuraya yerleştireceğim.
<laughs>
İyi yaktı ya. Bez gibi bir şey var mı?
Şişme kısa ya.
Hmm.
Ha.
Bunların ızgara günü var ya, o zaman yemezsiniz.
Biz bunları iki gün durursa
Hmm.
Aynen kanka.
E, diyetisyen hanım izliyorsanız
<laughs> İzlemeyi.
e, şey buraları biz
Burada izlemeyi kesebilir.
yaparız.
Videoyu geri kapatın.
Aynen biz şey yaparız.
Burada izlemeyi kapatabilirsiniz.
Nuriye'nin kaşığı yok mu? Kaşığı yok. Hı hı.
Ben Tayfun nereye yapacağız biliyor musun? Benim kaşığı. Valla benim kaşığım yok.
O benim çatalım değil.
Var kızım hadi hepimiz aldık.
Bu benim kaşığım.
Ha.
Biraz daha acı atsaymışım.
Hayır öyle.
Al.
Bunu ye.
Al kızım sen bunu al.
Annem benim çatalım var. Annem o çok acı dedi, dur dedi.
Acı acı.
Bence yeterli lezzeti.
Bence de güzel olmuş.
Kübra'nınkisi mi bu mu?
Hı? Belki belki çok güzel, bu da güzel. Siz salça koydunuz mu?
Evet.
Bilemiyor ki.
Ha. Tek bunu biliyor. Bir de bu şurayı. Burada öyle şeyler söylemeyin lütfen. <laughs> Kamera açık.
Biplerim ne olacak ya?
Fadıl abi ne de
Sonra başımız belaya girer ama. Aha.
Haka hakaretten dava.
Güzel olmuş ama. Tam pişmiş. Hepsi.
Domates ne yemiyorsun çocuklar?
Yiyeceğim de. Biber aldım da.
Hmm.
İçim yanıyor.
Ne?
İçim yanıyor.
O nasıl oluyor be?
Bilmezsin sen.
Bilmem valla, ben yiyorum.
Sabah yedim daha akşam yedim.
Ay vallahi karınca yanlış da yutsak karnımız şişer.
Esra da pidesiz yenmez. Tavuk diksindireceği.
Ben yiyorum. Hiç de tiksinmedim.
Arkadaşlar şu an babam eski haline dönmüş gibi arkadaşlar.
Bir tane yedim diksindireceğim.
Yedim olmuş.
Şimdi kanka malzemeleri senin arabaya koyalım, benim malzemeleri. Var mı yerin senin?
Oraya kadar babam benim koş koşmamı bekliyor. Nur'un el beşe yolları.
O kadar kolum ağrıdı.
Başlatmamışız, bir de oynayacağız, o kadar oynayacağız. Orada ne güzel attıydın onları falan.
Bir daha yaparız kız, ne olacak? Ben şöyle tutmuş gibi yaparım. Şey, biz yapmadık ya. Arkadan birileri gel. Şak diye vurdu taş.
Çocuklar vardı abi, onlar yaptı.
<laughs> Aynen. Roket hızı gibi oynuyoruz ha.
Maşallah de şimdi <laughs> bir yere atacağız kesin.
<laughs> Sakın dediğim yaşamaz. Arkadayım ben, gel. <laughs> Ama o zaman çok komiktim. Hadi Zayıf Hanım hadi. Podyumlar senin yaşın. Bakın nasıl oynuyor. Bizim asansör.
Göremedim podyumda.
Boyum yetişmedi.
Biz de alçak atarız anne.
Anne hiç o köyde oynamadın mı?
Hı.
Ha?
Köy topu vardı.
Anca inek mi sağdınız?
Koyun sağdım.
Şamar atarım ha.
Aynen. Annem topu uğraşıyorlar.
Anne öyle oynasaydınız bence belki boyunuz da uzardı ha. Hepiniz sıfırsınız. <laughs> O zaman da yerinde
Kısa kısa duralım yavrum.
Tamam anne, küçük küçük oynayacağız.
gözüme gelecek diye korktum. Sıfırım benim ya.
<laughs> Tokat
Annem anne şamar diyor. Şamar atarım ha. Şamarlarım hepiniz.
Kişiyle oturup oynarım da iki kişiyle oyna, üç kişiyle oynamıyorum, oynayamıyorum.
O zaman siz oynayın.
Sen yoruldun mu? O zaman sen de ipi getir Esra.
Nerede?
Arabadadır.
Halat gibi mi olan?
Evet.
Bak hiç yanmam böyle.
Tamam böyle oynayalım. Hem böyle oynarsa kolun çalışır anne.
Evet.
Bıngıl bıngıl olan yağlarımız.
<laughs> Gitsin. Değil mi?
Aynen.
Bir, iki, üç, dört. Oo, böyle sana. Bunu oynamışsınız köyde ama belli.
Ben hiç oynamadım ha.
Annem.
Ben bilmiyorum. Hiç oynamadım.
Yavaş sallarım yavaş.
Oha nasıl oynayayım? Öyle ters olur.
Ama ben böyle atlarım herhalde. Şöyle.
Hadi benim köstekler.
Of çok acıdı her yerim ağrıyor.
Löp löp et olunca ağrır. Baksana şuna tıngır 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 tıngır.
Gidelim Esma.
Nefes al. Ver.
Al, ver.
Hadi.
Tamam. Hadi geç.
Ben niye atlayacakmışım? Yohana.
Hadi bir de sen atla.
Yohana. Kız ben nasıl atlayayım?
Ona da öyle yapalım.
Böyle mi?
Esma buradan buradan.
Anne bir durun.
Dur öyle.
Nasıl atlamak istiyordun sen?
Geçmişsin o tarafa.
Buradan atlayamam ki.
Şöyle.
Tamam öyle oyna. Nasıl atla?
Kulağıma gelir öyle.
Ha?
Kulağıma gelir. Kulağıma gelir kız. Seni sallayayım kadar. Ay atlarım.
İyi biz oldu sallarız.
Nasılmış? Löp löp etti olurmuş.
Kızım benim ne halim var?
Yorulmuyor değil mi?
Ne yorulacağım Allah'ım yarabbim benim ne halim var?
Ah. Ben bir daha atlamam.
Niye?
Çok yoruldum.
Şöyle atlayayım.
Artık işte boş.
Bakayım bir.
Biz ondan mı kilo almadık?
Kapatsana. Kazanla kahve. Şapkanı almamışsın.
Ha. Ne oldu kahve işi?
O çok bekleyeceğiz ya. Seni atarken çekeyim dedim. Burası daha temiz ama diğer yerden.
Mintik olarak mı?
Hı hı.
Ha. Ya oraya çok adam geliyor. Ondan dolayı.
Buraya niye gelmiyor çok?
Doluyor. Orada alan büyük ya.
Hı hı.
Büyük büyük. Çok ot var ya.
Olsan zarar vermesin.
Zarar vermez de. İyi takılırsa ot.
O zamanki balık olmuyor ama şimdi.
Yok. Ondan sonra bu tarafa bir daha gelemedik ki. Bir tane şey vardı. Kadıköy'den gelen makine mühendisi vardı.
Aa evet.
Onunla beraber hep tek geliyorduk. Bir bakayım bakalım.
Akşamüstü de içti bir de.
Buradan ne çıkıyor?
Buradan sazan çıkıyor. Levrek çıkıyor. Turna çıkıyor. Yani şey yap. Levre yap. Bak görüyor musun sahte? Balık hareketi yapıyor ki.
Ha.
Kandırsın onu diye. Ama bu saatte çıkar mı bilmiyorum.
Ne tarafa atacaksın? Tam ters durayım. Böyle bekleyecek misin? Başında duracak.
Kaç atarız şöyle gideriz.